Anne, Mehmetler yattı mı?
Ay evet, Mehmet çok yorgundu. Biliyorsun yorgunken nasıl huysuzlaşıyor.
Hala, dedeme baksana. Ne sevimli görünüyor değil mi? <laughs>
Allah'ım onu bize bağışladın ya, şükürler olsun.
Baba. Babacığım. Hadi kalkın yerinize geçin.
Hı? Niye kızım, ne güzel oturuyoruz işte.
Uyuyorsunuz babacığım.
Ne uyuması, onu da nereden çıkardın çocuğum?
Hadi babacığım, dinlenmeniz gerek sizin. Doğru söylüyor Gülsün.
Aa, evet dede. Yine tuttu huysuzluğun bak.
İyi yatalım bakalım. Kurt kocayınca böyle oluyor işte.
İyi geceler dedeciğim.
Allah rahatlık versin kızım. Sana da iyi geceler evladım.
Sağ olun efendim.
Yardım edeyim babacığım.
Dur Gülsüncüm, ben yatırırım. Sen şimdi babamın düzenini bilmezsin. Buyurun.
Sen bana yaslan babacığım.
Böyle hürmet görmen için illa hastalanman lazım işte.
Kızım, biriniz dedenin ilaçlarını getirsin.
Tamam ben alırım, tamam.
Ne güzel değil mi? Her şey yoluna girdi. Biz de gidelim artık.
Niye? Sen burada kalmayacak mısın?
Kimse kal demedi ki.
İlla birinin demesi gerekmez ki, burası senin evin. Peki, madem öyle diyorsun. O zaman yola koyulalım. Daha kokoreççide duracağız.
Ay nasıl yiyorsun o pis şeyleri?
Asıl sen adı neydi ya? Tüh, unuttum. Hani şu balıklar var ya, çiğ olanlar.
Sushi.
Ha, ben de onu nasıl yediğine inanamıyorum vallahi.
Yarın kaçtaymış ziyaret saati?
Öğleden sonraymış.
Tamam, birlikte gidelim.
Olur. Sana bir şey soracağım. Engin'i ben istediğim için mi ziyaret edeceksin? Yoksa sahiden merak ettiğin için mi?
Bu nasıl soru şimdi? Tabii ki ben istediğimden Gümüş. Hem ailem için yaptıklarından dolayı teşekkür borçluyum ona.
Canım benim. Böyle düşünmene çok sevindim.
Başka ne düşünebilirdim ki?
Bilmem. Öğrenmek istedim sadece, o kadar. Bu odada yanımda olman için o kadar dua ettim ki. Bana sözünü tut artık, olur mu? Artık sensiz uyumama izin verme.
<clears throat> Yatalım mı artık? Çok yorgunum da.
Mehmet, iyi misin?
Evet. İyi geceler.
İyi geceler.